Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de bugün iyi sayılırım. Bayağı atlattım. İlk tunus işi yapmak isteyenler için şöyle kolay bir modelle hemen başlayalım isterseniz. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Neyse. Bonbon kullanıyoruz. Bonbon lüks. Açalım. İlk önce herhalde zincir çekmesini <laughs> bilen vardır. Şöyle 23 tane zincir çekelim. Bir dakika. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Çok sevinirim. İlk zincirimi şöyle bir sabitliyorum ben. Şimdi şöyle gevşek gevşek bol yani 23 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Şimdi her zincirin içinden bir tane ilmek çıkartıyoruz ve şişimize topluyoruz. Şu birinci şeyimiz, ilmeğimiz 1. Hemen şunu içinden şöyle çıkartıyorum. 2, 3, şişimize bir topluyoruz. 4, 5, başa kadar gelelim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Şu son yaptığımızın içinden bir tane çıkartıyoruz. Zincir yapar gibi. Bakın bir tane çıkarttım. Geri kalanların içinden ikişer ikişer çıkıyorum. Bakın şöyle. Şöyle yakına getireyim. İpimi doluyorum. Tığımın üzerine iki tane ilmeğin içinden geçiriyorum. Doluyorum. İkisinin içinden geçiriyorum. Doluyorum. İki tane geçiriyorum. Başa kadar böyle devam ediyoruz. Bu tunus işimizin ana örgüsüdür arkadaşlar. Hep böyle olur.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunun içine farklı farklı iplerle sıra sıra değişik model şey yapacağım. Siz isterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Ben fuşya ve krem şeyle yapacağım. Şimdi şu birinci ilmeğimizi biliyorsunuz. Şu bir. Hemen şu onun yanındakine şu ilmeğin üstüne alıyoruz. Bakın. Şöyle bakın. Şöyle. Bir tane ilmek çıkarıyoruz. 2 oldu. Tekrar 3. Şuradan değil. Bakın arkadaşlar. Şöyle değil. Şu arkasından almıyorum. Hemen şunun önünde şöyle bir şeyler var. Bakın. İlmekler var. İçinden çıkartıyorum. 4 ve 5. Sonra bu gri ipimizden alıyorum. <clears throat> Hemen şuradan bir tane kahverengi ipime düğüm atıyorum. 1, 2, dibine kadar çekiyorum ve bir tane ilmek alıyorum. Biraz önceki yaptığımız ilmeklerden bir tanesini alıyorum. Onu bırakıyorum. 5 tane kahverengiden yapıyoruz. Ana rengimiz yani. 1, 2 ve bunun arkasından şu ipimizi yürütmeyi unutmayalım. Bunun altından alalım bir tane. 3, 4, 5. 5 tane kahverengi yaptık. Bunu yapmamın tek sebebi arkasında böyle büzdürmesin modelimiz. Şimdi bir tane krem yapıyorum. Tekrar kahvemden alıyorum. 1, 2, bir tanesini içinden geçiriyorum. Altından yani şöyle. 3, 4, 5. 5 tane ana rengimizden yaptık. Bir tane griden yapıyorum tekrar ve bunu böyle sıktırmıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz gevşek bırakıyorum. İlmeklerimizi, bu dönüşteki ilmeklerimizi şu anki aldığım ilmeklere böyle gevşek yapalım. Çok sıkı yapmayalım. Çok sert olur. Ve 5 tane de tekrar kahvemizden yapıyoruz. Şimdi şurada tek zincirle çıktığımız yer var ya, şurada iki tanesini içinden alıyorum. Tekini almıyorum. Şöyle almıyorum. Şöyle. Hemen onun yanında bak çift vardı. Şöyle döndürdüğünüzde görürsünüz. Onu içinden çıkartıyorum.
Tekrar bir tane geçiriyorum ve bunu bol yapıyorum. Şöyle uzatarak. Ve bütün ilmekleri şöyle ikişer ikişer yine çıkıyoruz. Kahveleri bitirdik. Şu griye geldim. Bir tane griden aldım. Tekrar kahvemden geçiyorum. 1, 2. Şunun altından kahverengimizi altından yürütüyorum. 3, 4 ve 5. Tekrar griye alıyorum. Bir tane gri ilmeğimizi örüyoruz. Karşılarında ne varsa onları örüyoruz. Şimdi tekrar 1, 2, 3 grinin altından geçiriyorum. Bu tartmaması için, yani arkadan model büzdürmesin. Bu ipi yürüttüğümüz gri ip büzdürmesin diye yapıyoruz bunu. Tekrar son ilmeğimi yapıyorum. 5 tane ana rengimizi yaptık. Yani kahverengi. Tekrar gri yapıyorum bir tane. Tekrar bunu alıyorum ve 5 tane kahvemi örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. 1, şu 1, 2, şuradan alıyorduk. 3 ve 4. Şimdi önceden 5 yapmıştık. Şimdi 4 yapıyoruz. Şu 5'in üzerine gri yapıyoruz. Artık griler 3 olacak. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar artık ip yürütmemize gerek yok. Çünkü mesafe kısaldığı için. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 3 kahve, 3 gri. 3 kahve, 3 gri. 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi. Ve bu geçişlerde şu mesela şimdi şunu kahve yapacağım ya, bunun üzerine atlatacağım için bu kahveyi birazcık bol yapın. İlk ilmeğimizi şöyle 1, 2 ve 3. Arada bir şöyle düzenleyin. 3 kahve, 3 gri, 3 kahve, 3 gri. Şimdi tekrar griye geçiyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi kahveme geçiyorum.
1 2 3. Biraz önceki yaptığımız şu kenarındaki çiftini alıyoruz. Şu kenardan şöyle uzatarak bir tane ilmek çıkartıyoruz ve geri geri geliyoruz. Hepsi yine aynı renklerin üzerine gelecek şekilde devam edelim. Geldim başa kadar. Şimdi bu işlemin arkadaşlar aynısını tekrar yapıyoruz. İlk sırada ilk önce 4 tane kahvemiz vardı. Gördüğünüz gibi 3 gri, 3 kahve, 3 gri, 3 kahve, 3 gri, 4 kahve sonunda gördüğünüz gibi gördüğünüz yerleri aynı bu şekilde örüyorsunuz. Örelim, tekrar gelelim arkadaşlar. Biraz öncekinin yaptığımın aynısını yaptım. Yani iki sıra yapmış oldum aynı işlemi. Şöyle. Şimdi ilk yaptığımız modele ilk başladığımızı yapıyoruz. 5 tane kahve yapıyorum. 1, yani 3, kenardaki birlikte 3, 4, 5. Bir tane gri yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane gri. Şöyle uzatıyorum ben tabi. Siz arkadan yürütün arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane gri. 5 tane kahve. 1, 2, 3, 4. Şu kenarını da çiftini alıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Ve geride ne görüyorsak onları örüyoruz arkadaşlar. Kahveye kahve, gri gri iple örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane gri. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane gri. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle şöyle uzatalım. Bakın. Modelimiz bu. Şimdi ne yapıyoruz?
Buraların üzerine yapıyoruz. Şu 5'in ortasındakine yapıyoruz. Bir sıra düz örelim. Tekrar gelelim arkadaşlar. Ben bir tane de düz ördüm. Başa kadar geldim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ikinci modele geçiyoruz. Ben şöyle beyaz yapmak istiyorum. Aslında kremim vardı ama ben burada artan iplerimi değerlendirmek istiyorum. Hem kızım giysin evde hem de yani çok önemli bir şey değil. İki tane örüyoruz. Şu ortadakine 5 tane ya burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane kahvemiz vardı. İkisini örüyoruz ve bunun ortasına iş yapıyoruz. Ve ipimizi de şuradan iki tane tüyümle bağlayalım. Bir tane daha. Ve dibine kadar geçirelim. Evet. Şimdi bir tane beyazımızı örüyoruz. 5 tane kahve örüyoruz şu anda. 1, 2, altından yürütelim. 3, 4, 5. Şöyle. 2, 4, 5. Bir tane beyaz. 5 tane kahve. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın arkası şöyle. Bir tane beyaz. 1, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane krem. Beyaz. Bir dakika. Geri kalan ilmeğimizi de iki tanesini örüyoruz. Şu kenardakini şöyle çiftini alıyoruz gördüğünüz gibi. Ve buradan çıkartırken biraz uzatarak çıkartalım. Bir tane çıkartıyorum, içinden zincir çekiyorum. Ve gördüğüm bütün ilmekleri biraz önceki yaptığımız gibi örüyorum. Beyazımı ördüm. 1, 2, 3 arasından, altından, yani beyazın altından kahveyi geçiriyorum. Beyazı bu tarafa doğru kastırmadan getirmek için. Şimdi beyazımızı yapalım. Beyaz. Başa kadar gelelim. Geldim ben başa kadar. Şu altta yaptığımız işlemin aynısını arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane kahvemiz zaten var elimizde. Hemen buraya 3 tane beyaz yapacağız. Şu kahveden alıyorum.
Şöyle çekim daha rahat olsun. 1 beyaz, 2 beyaz ve 3 beyaz. Şunu lütfen gevşek tutun. Şu gevşek olsun. Buradan böyle şey yapacağımız için orası büzdürmesin. Çirkin bir görüntü olur. Şöyle biraz gevşek alalım ilk ilmeğimizi. Geçiş ilmeğini şöyle. 1, 2 ve 3. Şöyle. 3 kahve, 1, 3 beyaz, 2 ve 3. Şu altta yaptığımız modelin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ve beni takip ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Ben bunu bitireceğim. İkinci videomda da burun yapalım. Şöyle kolay, sizin hemen öğrenebileceğiniz, kolaylıkla yapabileceğiniz basit bir burun göstereceğim size. Daha sonra aşama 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 tunus işini iyice öğrenelim. Ben bunu yapayım, bitireyim. Sanki şu gri bana açık mı geldi? Tavsiyelerinizi bekliyorum. Olsun, evde giymek için yapıyorum ben bunu. Hem siz öğrenin diye. Beyaz yaptık. Ya bunu çeşit çeşit bütün renklerle de değerlendirebilirsiniz. Neyse, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu lütfen paylaşın, beğenin, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.